Baksanıza. Allah'ım QBZ çıkmasın artık. Gözünü sevdiğimin oyunu lütfen lan. Sadece QBZ veriyor. Allah kahretmesin seni. Ne? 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 Kaç canın kaldı? Ya bırak, mükemmel vurmuştum ya. Mükemmel vurdum lan adama. Oğlum mükemmel vurdum ya. Yeleği yok lan. Ulan yapma ya. Sana güzel bir an yaşattı mı şimdi sevgili kardeşim? Ha? Mutlu musun şimdi? Mutlu musun lan? Mutlu musun lan sen de? Uf, kile bak. Baban da mı kil alırdı böyle? Bir dursan, bir dursan. Ama arkamdan da biri gelebilir diye birazcık tedirginim. Oo baby! Easy shit. Çok çapraz koşuyor ya. Woohoo! Eat this shit bitch! Let's fucking go! <clears throat> Evet. Hani hiç denemedim.
Ben de gördüm. Şu tam ama böyle arada bir oluyor. Böyle bazen oluyor.
Öyle bir şey yok, yapacaksın.
Sen istersen yapmaz mıyız ya? Ayıp.
Ha, burayı diyorsun, tamam anladım. Ananı avradın.
Ayıpsın kanka. Ne oluyor kanka?
Kanka ölmüş olabilir miyiz? Ananı kaç.
Hayır yaptık. <laughs> Kaç kaç.
Kanka ben düştüm. Hani bu harekete düştüm anlamında, anladın? Ananı avradını. Çok zor ya. 3 kaska 2 atıyor. 2'ye? 3'e kaç attı önemli değil oğlum. Aa. Ne zamandır kapalı?
Duydunuz mu?
Bir şey diyeceğim. Ne zamandır kapalı? Başından beri mi? Değildir ya. Şş. Değildir, değildir. Yok yok. Size öyle gelmiştir. Lan arasanıza.
Hı. Lan oyun çok heyecanlıydı. 5 kill aldım. Bakmadım ki hiç chat'e. Ah, açtım ekranı. Sorunu anladım. Sorun sizin izliyor olmanız. Siz izlemiyorken mükemmel her şey. Ay! Ha, bırakıyorum zirvede. Aa! Oh baby! Easy shit. Of! Get fucked you fucking piece of shit! <clears throat> Hala orada. Hala orada. Yani get fucked bitch! Çok tatlı bir vuruştu ya. Ben.
Aha. Tamam arabayı bilmem de bu adamı bilirim.
Kanka ben bu adamı öldürüyorum.
Son model bu arada.
Of, kaskı yok.
Sana bırak. Bıraktım kanka sana. Nerede?
Kankam çalının ardında. Allah! Oy! Kankam 407 metre yazıyor. Ne diyorsun?
Ne?
Şu an.
Ne? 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 İyi misin? İyi misin?
Ne oldu?
Allah iyilik versin. Geldim yanına. Anladım abi. Headshot attı. Buraya bir direkt ya.
Hayır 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 hayır.
Kanka bitirmedi gibi de. Evet kanka. Bana olan oldu. Önde bir tane var.
Kanka mermi olunca ateş etmiyor olmayınca.
Yumrukladım, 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 yumrukladım. <laughs>
<laughs> Ananı.
Bir tane daha geldi.
Yeter artık.
Ah be. Oğlum kaç kilo aldın? 7 mi?
6 galiba.
Ya of, yanına gelmeye çalışıyordum da.
Eğer canın yarım olsaydı çok.
Abi koşar.
Ananı avradını.
Bunu nereden aldınız ya? Bak bu. Ben. Bu da bedel üniforması. Gülbey kim lan? Nasıl? <laughs> Burada ya bu. Kesin burada. Ya şunu vurmak istiyorum ya. Doluymuş. Of! Ne diyorsun? Miladerim ne yaptın öyle, mermiye kafama attın. Soluna sıkmıştım. Kafadan vuruş incoming. 3 level kaskı var. 3 level kaskı var. Kafadan vuruş incoming. Geldi. Asian Tiger 6. ayını kutlamış. Chris Wallrider 16 ay iyi mi yayınlar Mito demiş. İyiydi az öncesine kadar. İşleme abi, işleme abi. Aha yanlışlıkla silah attım. Woo, baby. Nice shot. Tatlı bir one tap'ti. Kankam karla bir kere sıksam sana ne oluyor? A. A. Ne oldu kanka? Ha lobidesin sen. Hadi Allah lobiye. <clears throat> Oo! Kanka? Kankam neredesin? Kankam göremiyorum seni. Oh! Kankam?
Öf. Vaulting animations. Şüş. Oha. Hakan 10 lira göndermiş. Abi bayağı toparla. Ananı.